Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Erdem Baş ben, kızım Vera ve eşim Servet'le beraberiz. Ee, sormuşlar geçen bir tanesi. <laughs> Demiş ki, büyük kızınızla küçük kızınızın isimlerini. <laughs> Ya dedim yani, e, dedim büyük kızım değil eşim.
Servet ben eşim.
Ondan sonra e, isimlerini de videoları izlerseniz görürsünüz dedim. Yani bilmiyorum ki. Baban gibi mi duruyorum ben acaba?
Asla tabii ki de.
Evet yani. Neyse, hadsizlik diyelim geçelim. Ee, evet.
Biraz öyle olmuş.
Efendim, Kurban Bayramı tüm hızıyla bizim için devam ediyor. Bitmek üzere. Valla biraz yurt dışında, yani gurbette kurban bayramları nasıl geçiyor? Bayramlar nasıl geçiyor? Ee, bunu konuşayım istedim. Çok güzel bir parka geldik. Arkadaşlarımızla piknik yapacağız akşam vakti. Ee, hem parkı da gösteririm size. Ondan öncesinde de onları beklerken bir video çekelim dedik. Nasıl geçiyor kurban bayramınız? Nasıl geçti ya da? Nasıl bir havası var? Ne düşünüyorsunuz?
Bayram havası olarak yaşıyoruz biz.
Evet.
Onu sordum.
Evet, yani nasıl burada gurbette, uzakta, ülkeden uzakta, ailelerden uzakta bayram geçirmek nasıl oluyor?
Yani aslında bir taraf buruk, ailelerden uzakta olduğumuz için ama bir şekilde yani e, alışıyoruz.
Evet.
Çünkü artık buralıyız.
Evet.
Bence güzel geçiyor. E, zaten görüntülü konuşuyoruz ailelerle, arkadaşlarla. Hasret gideriliyor o şekilde.
Evet.
E, burada da bayramımızı gayet de güzel yaşıyoruz. Bayram yemekleri falan, işte gezmeler.
Gezmeler, bayramlaşmalar, tebrikler, arkadaşlarımız var sağ olsunlar, davet ediyorlar, biz gidiyoruz, onlar geliyorlar falan filan, böyle e, toplu bir şekilde cümbür cemaat güzel geçiyor ya.
Aynen.
Gene gittik kavurmamızı yedik.
Oo,
Efendime söyleyeyim, bayram sabahı gittik böyle çok güzel bir yerde, e, sağ olsun bu kanalı izleyen e, izleyiciler bilirler.
çok lezzetliydi.
Fatih'in ailesi davet etti bizi.
Evet.
Çok güzel, abla çok güzel yemekler yapmış daha doğrusu. Ondan sonra bizi çok güzel ağırladılar.
Anne.
Yani şeyin yokluğunu aslında anneden babadan biraz uzağız belki ama yoksun, evet, yoksunluğunu da hissetmiyoruz yani, bayram tadında güzel geçiyor.
Ama burada da aile olunuyor. Tabii. Yani biraz o şey ajitasyona girmemek lazım artık bence ya.
Evet, keyif.
Yani burada yaşıyoruz. Burada solumaya çalışacağız o ortamları.
Evet.
Çalışıyoruz. Gayet de eğleniyoruz. Dediğim gibi görüntülü de çok güzel görüşüyoruz.
Bravo, senin gibi düşünüyorum. Harika. Ee, <laughs> geldiler. Şimdi ben kamerayı çevirip biraz parkı gezdireceğim size. O arada konuşacağım sizinle.
Hadi bakalım.
Evet, çok güzel bir parka geldik. Wills Park'a. Arkadaşlarımız davet ettiler sağ olsunlar. Ee, bizim Costco'da tanıştığımız arkadaşlarımız Orkun ve Rana. Ee, çok seviyoruz ikisini de. Ee, çok iyi insanlar. Ee, İzmirliler. Her İzmirliyi sevdiğimiz gibi onları da çok seviyoruz. Evet, mesela şöyle bir yer. Ee, burası akşamları böyle sakin de oluyor. Hafta sonları biraz kalabalık oluyor. Ee, bu şekilde şey yapıyoruz. Nedir onun ismi? Gelip böyle pikniğimizi, mangalımızı kurabiliyoruz. Burası böyle ya hafta sonları çok kalabalık oluyor. Ee, genelde beyzbol maçları falan oynanıyor burada. Tenis kortları var. Ee, futbol sahası var. Ee, basketbol sahası var. Ee, burada aileler geliyorlar, çocukları destekliyorlar. Maçlar oluyor hafta sonları. Böyle bir yer yani. Ee, oyun alanları var, park alanları var. Key- keyifli bir yer yani. Ee, Atlanta'nın içerisinde bunlardan çok var. Ya Amerika'nın her yerinde aslında böyle parklar çok var. Bunlar public parklar. Ee, şey, millet bahçesi. Evet, <laughs> Amerikalıların millet bahçesi. Seviyoruz. Evet, kurban diyorduk efendim. Kurban nasıl geçti? Vallahi güzel geçti. İşte hiç dediği gibi e, servetinde hiç öyle büyük ajitasyonlara girmiyoruz. Yani artık gurbet, hasret, ölüyoruz, bitiyoruz falan. Artık burada yaşıyoruz, alışmaya çalışıyoruz, sisteme alışmaya çalışıyoruz. Hayata alışmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bayramlar da bence burada güzel geçiyor. İnsanlar daha samimi, daha tatlı. Gelmeler, gitmeler daha bir coşkulu oluyor. Hoşumuza da gidiyor gitmeye, o değil yani. Ee, o yüzden dediğim gibi keyif alıyoruz bayramlarda. Tabii bayram şöyle, e, birinci günü e, bu, bu sene pazara denk geldi. Pazara denk geldiği için de çok böyle aslında herkesin vakti vardı, bayramlaşabildik. Ee, bazı tabii yaz tatili de olduğu için, okullarda kapandığı için birçok aile Türkiye'ye gitmiş, birçok tanıdığımız e, eşleri çocukları Türkiye'ye gitmiş, e, kendileri Türkiye'ye gitmişler. E, kalanlarla geçirdik. Bazen bazıları da e, şehir dışına, yani eyalet dışına çıkmışlar tatili bahane ederek. E, bayramda işte onlar da kendi eşlerini, dostlarını, Amerika'daki ahbaplarını ziyarete gitmişler. O yüzden e, Ramazan bayramına göre daha az kalabalık bir bayramdı bizim için ama gene de olanlarla beraber çok eğlenceli, çok da güzel. Bayram yemeği yedik, sabah kahvaltısı yaptık, işte gittiğimiz yerlerde sağ olsunlar yedik yani e, yemeğimizi, ikramlarımızı yedik. İşte Ramazan da dahil olmak üzere. Ramazan da coşkusu güzel oluyor aslında ama Kurban Bayramı, ım, Kurban Bayramı da dediğim gibi şey oldu biraz. Yani böyle burada tabii böyle kurban kesmek, o ritüeller falan çok fazla yok. Ee, işte görüyorsunuz çocuklar, bunlar kaç yaşındadır ki? beş altı yaşlarındadır. Ee, gelmişler, aileler kenarda bekliyorlar. Çocukları çalıştırıyorlar böyle bir şekilde. Biraz hatta gideyim onları izleteyim ya da şurada da varmış. Burası daha iyi. İşte bunlar, bu yaş grubu biraz daha büyük zannedersem.
Burada tabii Kurban Bayramı'nda çok fazla böyle kurban ritüeli yok. Yani insanlar e, kurbanlarını ne yapıyorlar? E, genelde yani Amerika dışında e, kesiyorlar, kestiriyorlar. İşte ne bileyim vakıflar, dernektir, böyle e, İslami kuruluşlar falan filan oralara gönderiyorlar. E, dünyanın her yerine gönderiyor yani insanlar. Dolayısıyla e, şimdi burada nerede hayvan kesimi yapılıyor, nasıl yapılıyor açıkçası onları çok iyi bilmiyorum. E, var mı onu da bilmiyorum. E, Amerika'da bu videoyu izleyenler varsa deneyimlerini de yazarlarsa e, sevinirim açıkçası. E, bugün bir arkadaşımla konuştum. E, oğluyla beraber e, New Jersey, biraz South Jersey'de bir yer varmış, kesimhane varmış. Oraya gitmişler. Seneye de karar vermişler. Orada kesmek istiyorlarmış. Tabii bir taraftan da şöyle bir şey var. İbadet, kurban kestikten sonra o kurbanı e, dağıtmak da önemli ya. Hani ihtiyaç sahiplerine. Nasıl bulacağız, nasıl edeceğiz? Bence <laughs> o da bir dert. Yani burada kalkıp da yani e, komşuya vermektense böyle hani ihtiyaç sahibine vermek lazım. Onları da nasıl yapmak lazım? Yani onu da <laughs> bilmiyorum. Kalkıp da şey falan mı yapmak lazım? Yani böyle bir e, daha düşük gelirli olan insanlara götürmek lazım. Onlara da nasıl anlatacaksın ki? Yani e, genelde işte atıyorum Afrika'da ya da daha böyle m, fakir üçüncü dünya ülkelerinde bu kurbanlar yıllardır Müslümanlar tarafından kesiliyor. Belki oranın halkları biliyorlardır yani Müslümanların kurban kesildiğini ve işte yılın belli bir döneminde o kurban etinden faydalanma durumunu onlar biliyorlardır ama Amerika'da bu kadar hakimler mi o konuya onu da bilmiyorum. Yani kalkıp da burada bir ihtiyaç sahibini bulsak Atlanta'da, işte ne bileyim bir gettoya gitsek, et dağıtıyor olsak ne ayak diyebilirler diye düşünüyorum ya. Bu ne, bu ne demek yani, bu et, ne yapıyorsunuz da bize et veriyorsunuz diyebilirler mi acaba bilmedikleri için? Bilmiyorum yani, kafamda deli sorular. Ama dediğim gibi burada kessen de kime nasıl dağıtacaksın? O yüzden insanlar kurbanlarını genelde böyle yurt dışındaki işte vakıftır, dernektir, yardım kuruluşlarıdır falan oralara gönderiyorlar. Ee, sanki o en sağlıklısı da o oluyor gibi. Biraz da şöyle geleyim isterseniz. Kurban bayramları, yani bayramlar genel itibariyle yurt dışında ailelerden uzak olması e, sebebiyle biraz belki içimiz buruk olabilir. Ama telefonla da görüşüyoruz. Teknolojinin e, faydaları sayesinde görüşüyoruz çok rahat ve dediğim gibi burada daha önceki videolarda da bahsettim. Türkiye'ye dair birçok şeyi bulmak mümkün. E, o yüzden Türk ürünlerini bulmak mümkün. E, dolayısıyla bayramda bayramda hani öyle bir baklava yemek, işte ne bileyim işte e, şey yapmak falan filan dert değil yani. E, her şey bizim için şey kolaylık. Hmm, ama işte görüşüyoruz belki uzaktan. E, onun haricinde çocuklar böyle baksanıza çantalarını koymuşlar buraya. Beyzbol sopaları, kaskları.
Hocaları da orada ders veriyor, onlara anlatıyor. Çocuklar da ufacıklar. <laughs> Çok tatlılar. Şu sporu asla anlamıyorum. Dişliği mişliği de var ağzında. Ufak şu mavilinin. Dur. Ay. Şu mavilinin. Dişliği mişliği de var baksanıza. Evet. Çok başarılı. Evet. Ee, ne diyordum? Yani bayramlar bu tatta geçiyor. Ee, burada insanlar biraz böyle işte gurbet psikolojisiyle birbirlerine biraz daha fazla sarılıyorlar. Ama gerçekten de samimi dostluklar, güzel dostluklar da var. Ee, o insanlarla Allah iyilerle her zaman herkesi karşılaştırsın diye dua ediyoruz biz de. Evet, Türkiye'de insanlar bayram tatilleri bir de böyle dokuz gün tatil olunca e, mutlaka şeye kaçıyorlar. Yani tatil yerlerine kaçıyorlar ya da işte tabii ki köyüne giden de vardır illaki, memleketine giden de vardır. Ee, ama tatil yerlerine kaçıyorlar. İstanbul boşalıyor. Bayramlarda İstanbul her zaman güzel oluyor. Trafik malum olmadığı için. Tek farkı bizim için o. Burada böyle bir e, resmi tatil olmadığı için, böyle dokuz günlük tatiller <laughs> olmadığı için ya da dört günlük tatiller olmadığı için e, genelde Türkler eğer bayramın bayram e, hafta içine geliyorsa bir gün izin kullanıyorlar belki. E, ondan sonra normal rutin devam ediyor. Yani burada bayramın ikinci gününde aslında şey bitmeye başladı. Yani bitti. Bayramlaşmalar bitti. Allah'tan bu sene Kurban Bayramı pazara denk gelmişti. O yüzden pazar günü herkes evinde olduğu için daha böyle insanlar birbirlerine gidip gelebildiler diye düşünüyorum. Ee, işte bazen de onu düşünüyorum, onu sorguluyorum. Yani Türkiye'de dokuz günlük tatillerde insanlar tatillere kaçıyorlar. Ne kadar bayramlaşıyorlar birbirleriyle, ne kadar bayramı yaşıyorlar. Bayram demek Türkiye'de sadece tatil yapmak mı? E, o da tartışılır. E, dolayısıyla biraz daha böyle samimi bir ortam oluyor bence yurt dışında e, bayramlar. Evet, yurt dışındaki <laughs> bayramlarımızı anlattığım bu videonun sonuna geldik efendim. Akşam saatleri ama hava hala güzel. Hmm, çok ilginçtir. En fark ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Türkiye'de normalde saat on ikide birde güneş en tepede olur ve çok sıcak olur ya. Burada da hava aslında üçten sonra dörtten sonra böyle çok sıcak oluyor. Güneşin en tepede olduğu, en yaktığı saatler. Dolayısıyla şu anda saat altıyı geçmiş üzere. Daha hava kararmadı ve o yüzden hala sıcaklığını hissettiriyor güneş bize. Tabii bu güneşin e, geliş açısıyla, ışınlarıyla alakalı diye düşünüyorum. Evet efendim.
Şimdi dostlarımın yanına doğru gidiyorum. Dostlarımızın yanına doğru gidiyorum. Ee, bu videonun sonuna geldik. Ee, yurt dışında olup da kurban ya da Ramazan bayramı, bayram deneyimlerini e, paylaşmak isteyenler e, bu videonun altına e, çöksünler, yorum yapsınlar efendim. Amerika'da özellikle böyle hayvan kesmek falan filan nasıl oluyor gerçekten bilmiyorum. Bununla ilgili deneyimi olan varsa da e, bana yazabilir, buraya yazabilir. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle efendim, e, hayırlı bayramlar, geçmiş bayramınız mübarek olsun. Bütün güzellikler, bütün sevgiler sizin için olsun. Kendinize iyi bakın.